Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle bir mekik modeli tanıtacağım. Hep birlikte Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bunun için bir tane mekiğim var. Bir tane de tığım var arkadaşlar. Şöyle mekiğimi elimde bir tur çevirdim. sekiz tane dolgu yapacağım. Bir tane küçük kiprik, dört dolgu, bir tane uzun kiprik, dört dolgu. Şöyle. Şöyle çevirdik arkadaşlar. Şimdi biraz boşluk bırakacağım. dört tane dolgu yapacağım. Şimdi şu yaptığımız uzun kiprikten geçireceğim. Bir dört dolgu daha yapacağım. Bir kısa kiprik, dört dolgu, uzun kiprik, dört dolgu. Çekeceğiz. Şimdi size şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi aynı işlemi yine yapacağız. Biraz boşluk bırakacağım. dört dolgu. Şu uzun kiprikle birleştireceğiz. dört dolgu. Kısa kiprik, dört dolgu. Şimdi bir uzun kiprik, dört dolgu. Çekeceğiz.
Şöyle göstereyim. Şimdi bir tane daha aynı işlemden yapacağız. Şimdi üç tane böyle yaptık arkadaşlar. Dördüncü de işlemimiz var. O yüzden birlikte yapalım istedim. Şöyle yine elimizde bir tur çevirdik. Az bir şey boşluk bıraktık. dört dolgu. Şimdi bir kiprik yapacağız. iki dolgu. Bir kiprik daha yapacağız. Böyle sekiz tane kiprik yapacağız arkadaşlar. Aralarında iki dolgu olacak. sekiz tane kipriğimiz olacak. dört dolgu çekeceğiz. Evet. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi yine aynı yanına da şöyle üç tane aynısından yapacağız. Daha sonra da üstünü yapacağız. Şöyle yine göstereyim. Biraz boşluk bıraktık. dört dolgu geçirdik. dört dolgu. Bir küçük kiprik. dört dolgu. Büyük kiprik, dört dolgu.
Anlamadığınız yerler olursa arkadaşlar mesajla bana ulaşın. Seccadeyi arkadaşlar istemişti. Modelini yeniden çekiyorum. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Diğer modellerimde de anlamadığınız şeyler olursa bana ulaşın, yardımcı olmak istiyorum. Şimdi yine boşluk bırakacağız. Dediğim gibi şu işlemi tekrar edeceğiz. Bir tane daha yapayım. Sonra ben ilerletip size göstereyim. dört dolgu birleştireceğiz. dört dolgu, küçük kiprik, bir uzun kiprik, dört dolgu. Şimdi devamını yapayım, ilerleteyim, göstereyim. Şimdi yine üç tane yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane daha şundan yapayım. Sonra üstüne başlayalım. Şöyle elime bir tur döndürdüm. Şöyle küçük ara bıraktık. dört dolgu. sekiz tane kiprik yapacağız. İkişer aralıklı. sekiz tane kiprik yaptım. Şimdi dört dolgu çekeceğiz. Şöyle.
Şimdi yine aynı yanındaki işlemlerden yapacağız. Ben yapayım, size göstereyim. Bu da benim kızım Maviş. Şöyle yaptım arkadaşlar. Ee, bu modeli yapmak isterseniz altını istediğiniz ölçüde yapıp tamamlayacaksınız. Sonra üstüne başlayacaksınız. Şimdi ben size üstünü ayrıntılı bir şekilde göstereyim yine. Şimdi boşluk bıraktım. sekiz tane dolgu yapacağım. Şu araları üç tane bırakmıştık. Üçüncüden geçireceğim. Şimdi bir sekiz dolgu daha yapacağım. Çekeceğim. Şurayı keseceğim. Sonra eritiriz. Şöyle. Şimdi sırayla onu bir eriteyim. Evet. Şimdi üstünü dolmaya başlayalım sırayla. Boşluk bıraktım. sekiz tane dolgu yaptım. Şu kipriğimizden, en baştaki kipriğimizden geçirdim. Şimdi sekiz tane dolgu yine yapacağım.
Çekeceğim. Şimdi diğerini yapmaya başlayacağım. Küçücük boşluk bıraktım. sekiz tane, on altı tane dolgu yapacağım. Şimdi yine boşluk bırakacağım. sekiz tane dolgu yapacağım. İkinci kipriğimizle birleş-, birleştireceğim. sekiz tane dolgu yapacağım. Çekeceğim. Burada istemeden kiprik oluşmuş. İyi çekememişim ama burada kipriğin olmaması gerekiyor. Hata olmuş. Yine dibinden on altı tane dolgu. Maviş dikkatimi dağıtıyor. Çekeceğim. sekiz dolgu.
Diğer kipriğimizle birleştireceğiz. Bir sekiz dolgu daha çekeceğiz. Küçük bir boşluk, on altı dolgu. Çekeceğiz. Yine küçük bir boşluk, sekiz dolgu. Diğer kipriğimizle birleştiriyoruz. Arkadaşlar her kipriğin üzerine birer tane böyle yapacağız. Bir tane daha göstereyim, sonra tamamlayayım. Çok uzun oldu çünkü. Yine küçük bir ara, on altı dolgu.
Şimdi tamamlayıp size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Sonuncuyu size göstermek istedim. Şu arayı da göstereceğim çünkü. Onun için sonuncuyu beraber yapalım. Şöyle küçük bir boşluk, sekiz dolgu. Son kipriğimizden geçirdik. Bir sekiz dolgu daha. Şöyle çektim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi boşluk bırakıp üç tane ara vardı. Şuna devamını göstereyim size. Şöyle boşluk bırakacağız. Şu kadar yeterli. sekiz dolgu. Şu üçüncüden birleştireceğiz. Bir sekiz dolgu daha. Çekeceğiz. Bu da birleştirmemiz oldu. Orta. Şöyle göstereyim.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir diğerine geçeceğiz. Umarım anlatabilmişimdir. Anlatamadıysam da dediğim gibi bana mesajla ulaşın. Gerekirse yeniden çeker, yeniden anlatırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.